Çözünürlük, belli bir sıcaklıkta belli miktar çözücüde çözünebilen maksimum madde miktarına çözünürlük denir. İsterseniz buradaki miktarları belirleyecek olursak, örneğin bu tanımlama şöyle düzenlenebilir. yüz gram suyu doygun hale getiren madde miktarı olarak tanımlanabilir. O halde buradan hareketle yüz gram suyun içerisinde azar azar X katısı çözülerek hazırlanan bir çözeltide çözünen X miktarına karşılık zaman grafiği çizilecek olursa, evet, çözünen X miktarı zamanla artar ve bir süre sonra da madde çözünmez hale gelir. İşte bu nokta çözeltinin doygunluğa ulaştığı noktadır. Bundan önceki noktalarda ise bu çözeltimiz doymamış bir çözelti olarak tanımlanabilir. O halde burada çözünebilen madde miktarının örneğin kırk gram olduğunu varsayarsak, bu durumda sıcaklık parametremizi de ifade edelim. yirmi beş santigrat derecede yüz gram suda X maddesinin çözünürlüğü kırk gramdır şeklinde tanımlanabilir. Diğer taraftan çözünürlüğü artırıcı etkiler neler olabilir denilirse, buradaki kırk gramın üzerinde madde çözmemizi sağlayabilecek şartlar aynı zamanda çözünürlüğü artırıcı faktörler olarak tanımlanabilir. Bunlar üzerine duracak olursak, birincisi yüzeyin artırılması acaba çözünürlüğü etkileyebilir mi? Hemen söyleyelim. Yüzeyin artırılması çözünürlüğü değil, çözünme hızını etkiler. Yani bu maddenin toz haline getirilmesi durumunda grafiğimiz böyle olur. Yani madde daha hızlı bir şekilde doygunluk noktasına ulaşır. Ancak çözebileceğimiz maksimum madde miktarı yani kırk gram sınırını aşamayız. O halde bu çıtayı yükseltebilmenin yolu sıcaklığı değiştirmekten geçer. Yani sıcaklık artırılırsa katı maddelerin çözünürlüğü artar. Çözünürlük sıcaklık grafiğini çizecek olursak, genel anlamda katı maddelerin çözünürlülüğü sıcaklık arttıkça artar.
Gazların çözünürlülüğü ise sıcaklık arttıkça azalır. Ancak bazı katılarda gazlar gibi davranabilir. Diğer taraftan maddenin gaz olması durumunda çözünürlük basınca bağlı olarak da değişebilir. O halde çözünürlük basınç grafiğimizde katılarınki sabit, ancak gazlarınki ise artanlı olmalıdır. Esnekliğe gelince ise esneklik sadece katılar için ayırt edici bir özelliktir demek şimdilik yeterli olur.